Maflor nedir? Ne için kullanılır? Kullanılırken dikkat edilecek hususlar nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biyolojik kaynaklı bir ishal kesicidir. Maflor bağırsak florasında bulunan bakterilerinin sayısını artırır ve zararlı bakterilerin sayılarının azalmasına yardımcı olarak ishal oluşumunu engeller. Mikrobik, enfeksiyöz ve spesifik olmayan ishallerin ve antibiyotik tedavisine bağlı ishal gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarının önlenmesinde. Clostridium difficile isimli bir bakterinin neden olduğu hastalığının tekrarının önlemesinde. Seyahate bağlı turist ishalinin önlenmesi ve tedavisinde kullanılır. Maflor bakteriyel yapıda olduğu için bakteri önleyici ilaçlara karşı duyarlıdır. Bir antibiyotik ile birlikte kullanılıyorsa, antibiyotik ile aynı zamanda alınabilir. Monoamin oksidaz inhibitörleri ile, depresyon ve duygu durum bozukluğu tedavisinde kullanılan ilaçlar, birlikte kullanıldığında hipertansiyona neden olabilir. Maflor'un içerdiği maddelerden herhangi birine aşın duyarlılığınız varsa, santral venöz kateteriniz varsa, akut pankreas iltihabınız varsa kullanmayınız. Maflor'u aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanınız. İshaliniz şiddetliyse ağızdan veya damar yolundan sıvı verilebilir ise kullanmayın. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.